Müşteri desteği sunulacak mı?
Tabii şu anda da sunuluyor. Şu anda hem canlı desteğimiz var. Arayan günde bayağı bir telefon geliyor. Bütün hepsine cevaplar veriliyor. WhatsApp üzerinden arayan herkese cevaplandırmalar yapılıyor. Eğitimler veriliyor. Yani cyce anlatılabildiği kadar anlatıyor. Yoğun bir şekilde şu anda veriliyor zaten. Hem telefon, hem WhatsApp, hem mailler, hem Instagram, hem yani bütün kanallar açık şu anda. YouTube kanalımızda da bilgilendirmeler yapıyoruz, videolar çekiyoruz. Bütün kanallarımız açık şu an.
Peki gelişmeleri nereden takip ediyoruz? YouTube kanalından mı?
Gelişmeler genelde YouTube kanalından. İşte yaptığımız röportajlar, yaptığımız çalışmaların hepsini YouTube kanalında paylaşıp insanlar orada izleyip daha bir yani canlı bir şekilde anlatımlarını izlemesini sağlıyoruz. YouTube kanalımız da bayağı yoğun bir şekilde takip ediliyor. Ama onun dışında canlı olarak da hem telefondan hem WhatsApp üzerinden herkese cevap veriliyor zaten. Çok büyük, arkada çok büyük bir ekip çalışıyor zaten burada.
Peki şunu da soracağım. Bitcoin düşünce bu coin de düşecek mi diye sorular soruyorlar.
Çok güzel bir soru geldi. Aslında sorular gelse ben cevaplasam da çok güzel olur. Şimdi Bitcoin'in bir tane amacı var. Dünyaya blok teknolojisini, blok zincir teknolojisini getirdi. Ve bir mining hizmeti yapıyor. Başka da bu saatten sonraki bir amacı yok. O yüzden spekülatörle yani yüklü alımlarda ve yüklü satımlarda çok rahat oynayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ethereum ne yapıyor? O da bir mining hizmeti yapıyor ve yeni tokenların üstünde yaşamasını sağlıyor. Başka bir amacı yok. Bak, başka hiçbir amacı yok.
Hı hı.
O yüzden bir Elon'un tweetiyle biraz aşağı inebiliyor ve çıkar. Örneğin Dogecoin. Dog'u duymuşsunuzdur sanırım.
Evet, doğru tabii.
Dogecoin'in ise yaptığı hiçbir şey yok. Bakın Ethereum ve Bitcoin'in yaptığı bir şeyler var. Yaptığı hiçbir şey yok. Birisinin bir tweetiyle yükselebilir veyahut çakılabilir. Yani popüler bir isim Elon Musk'ın bir tweetiyle 10 kat, 20 kat yükselebilir. Ondan sonra ilgisizliğiyle de çakılabilir.
Öyle oluyor zaten.
Ama Cyce'da böyle bir şey olmayacak. Tabii ki market cap çok düştüğünde o da belli bir miktar düşecek ama Cyce'da bütün dünyayı ilgilendiriyor. Bir amaç var burada. Yani bir insanlar ben Cyce'ı niye alacağım dediğinde, yani niye ben Cyce'a yatırım yapacağım dediğinde bir amacı var. İki tane amacı var hatta ve ikiden fazla da amacı var ama en büyük amacı ne? Küresel ısınmayı bitiriyor. Yani küresel ısınmayı bitiren bir kripto bu. Yani bir kriptodan ziyade bir sorumluluk, yani bir sosyal sorumluluk projesi gibi de.
Tabii.
Buraya her yatırım yapan insan aslında küresel ısınmayı biraz düşürmüş oluyor. Yardımcı olmuş oluyor. Aynı zamanda da para kazanmış oluyor. Bundan dolayı Normal bir popüler bir ismin tweetiyle ya da şeyiyle çok düşmeyecektir. Ama tabii ki iyi bir yükselişten sonra kar satışları olacaktır. Yani siz 1 dolara aldınız ürün, yani size çıktı 100 dolara. Sizin de bir evinizi değiştirmek istiyorsunuz. Tabii ki bir kısım satış yapıp o kardan bir kısım satış yapıp evinizi almak isteyeceksiniz tabii ki. Ama 2 yıl içinde benim gene kendi fikrim, büyük firmalar, örneğin Apple, örneğin Tesla. Mesela biz Elon Musk'la projeyi paylaştık. Mesela Elon Musk'ın tam aradığı bir proje. Mesela Bitcoin'le arabalarını satmak istedi ya.
Evet.
Ama Bitcoin sonra vazgeçti. Dedi ki ya Bitcoin çok fazla karbon salınımı yapıyor, ben satmayacağım. İşte tam da aradığı proje bu. Ne? cyce projesi bütün dünyada karbon salınımı düşürmeyi hedefleyen bir proje ve zaten kendi mining hizmeti karbon salınımı sıfır olan bir proje.